Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli dinleyicilerimiz, Hastalar Risalesi'nden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hastalar Risalesi derslerimize. Doktor Ziya Dolaş hocamla yine bir programda beraberiz. Ziya hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız hocam? Sağlıklı, sıhhatlesiniz inşallah.
Elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah.
Allah iyilik versin hocam. sekizinci devada kalmıştık Ziya hocam. İnşallah oradan başlayalım, devam edelim.
İnşallah hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. sekizinci deva. Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar kefaret-ü zünup olduğu hadis-i sahihle sabittir. Hem hadiste vardır ki ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Evet Ziya hocam.
Evet hocam gayet açık. <laughs> Zaten bu beyanda bir hadis var.
Açık. Evet.
Nasıl ki herkesin malumudur. Yani meyveleri olgunlaşmış bir ağacı böyle silkelediğimiz zaman meyveleri düşer.
Evet.
Aynı bunun gibi diyor. Hastalık da insanların günahlarını böyle insanın sarsar ya, titretir, sarsar.
Titremesiyle.
Günahlarımız öyle dökülür.
Evet.
Hastalığın manevi faydalarından, manevi meyvelerinden birisi bu.
Burada başlangıçta ey ahiretini düşünen hasta olarak söylüyor.
Tabii.
Burada hastaya bir yani tabiri caizse nasıl diyelim, bonus geliyor hastalıktan dolayı.
Evet. Tabi bu aşama aşama, yani birinci devadan buraya kadar geldik. Önce biraz daha dünyevi cihetle nazara verdi.
Evet.
Yavaş yavaş insana hazırladı, zihinlerimizi hazırladı. Şimdi ahirete dair meyveleri var.
Evet.
Tabii ki yani insan tek taraflı düşünmemeli. Sadece bu dünyayı değil de ahiretle beraber düşündüğümüzde zaten bu manalar daha iyi anlaşılıyor.
Evet hocam. Devam edelim. Günahlar hayat-ı ebediyede daimi hastalıklardır. Günahlar hayat-ı ebediyede daimi hastalıklardır. Bu hayat dünyeviyede dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Sen eğer sabredip şekva etmezsen şu muvakkat bir hastalık ile daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et.
Yani hocam zaten e, bedensel rahatsızlıklar, dünyevi rahatsızlıklar çerçevesi belli. Tabiri caizse en fazla ne olabilir? En fazla ölebiliriz.
Evet.
Zaten bu da hayatın bir gerçeği. Bundan kaçış da yok. Bu noktada tabii ki tedbirlerimizi alacağız. Yani bununla ilgili kimsenin bir şüphesiz bir zihne gelecek bir suali olmasın.
altmış yetmiş yıllık bir hayat, seksen yıllık bir hayat.
Ama yani hekim olarak manevi boyutunu da düşünmemiz lazım. Yani ve bu manevi hastalıkların dünyevi olarak da insanı sıkıntıya, düşürdüğü de malum. Yani kalbimiz, ruhumuz değil mi? İnsanın o manevi duyguları, latifeleri hep böyle sıkıntıya düçar oluyor bu tarz durumlarda.
Evet.
E, dolayısıyla bir hekim olarak da bunları da nazara vermemiz lazım. Yani böyle manevi hastalıklar, ahiretini düşünmeyen, Allah'a inancı zayıf olan, Allah'a imanı zayıf olan bir kişinin e, tam olarak hayatı anlaması, anlamlandırması, kalbinin tatmin olması, ruhunun teskin olması mümkün değil. Önce o tarafı hallettikten sonra dünyevi hastalıklar daha kolay oluyor.
Evet. Bir işte mesela ehli iman için hastalık farklı bir ciheti var tabii. Mesela Allah'a inanmayan için hastalığın daha farklı bir ciheti var. Üstad Hazretleri'nin o sözü çok hoşuma gider. Allah'ı inkar ediyorsun, hadi ölümü de inkar et diyor. Değil mi? Hadi istiyorsan ölümü de inkar et. Ölümü kimse inkar edemiyor. Ateist dahi hastalık ona ölümü tahattür ettiği için hastalıktan ciddi bir korku oluyor. Yani Allah'ı inkar ediyorsun ama ölümü inkar edemiyorsun. Hakikaten inanmayan bir insan için hastalık kendine büyük büyük, büyük bir eziyet, büyük bir yani zulüm olur hastalık. Ama ehli iman için tabi bu kalbinde ahiret manalarını düşündüğü için Allah Azze ve Celle ona merhametiyle o sevapları yazıyor hanesine. İnşallah. Evet hocam, çünkü bütün dünyanın mevcudatıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır. Mütemadiyen firak ve zeval ile o alakalar kesilip sende hadsiz yaralar açılır. Bahusus ahireti bilmediğin için ölümü idam-ı ebedi tahayyül ettiğinden adeta güya yara bere içinde dünya kadar hastalıklı bir vücudun var. İşte en evvel hadsiz yaraları ve hastalıklı bu büyük, bu büyük manevi vücudun hadsiz hastalıklarına kat'i ilaç ve kat'i şifa verici bir tiryak olan iman ilacını aramak ve itikadını düzeltmek gerektir ki o ilacı bulmakta en kısa yol bu maddi hastalığın yırttığı gaflet perdesinin altında sana gösterdiği aczin ve zaafın penceresiyle bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaktır.
Muhakkak hocam. Yani şöyle ölümü tam olarak oturtmadığımız zaman hocam, yani hem maddi dünyevi hastalıklar hem manevi psikolojik ruhi hastalıkları tam olarak çözemiyoruz. Burada ölüm diye bir hakikat var. Yani ölüme karşı bir bakış açımız nasıl olmalı? Yani ebedi bir ayrılık mı? Bir idam ebedi mi? Yani ebedi olarak ben öldüm. Tabiri caizse idam oldu, idam olundum. Ama ademe yokluğa gittim. Toprak oldum, yok oldum. Şimdi bu mana çok dehşetli bir şey. Şimdi böyle düşünen bir insana ya işte gel senin şekerini düzeltelim, tansiyonunu düzeltelim, migrenini düzeltelim.
Değil mi? Ne manası var?
Çok bir mana ifade etmiyor. Yani bir pansuman tedavisi. Ya zaten ölüme doğru gidiyorsun kardeşim. Yani ölümde yok olacaksan e, İstediğimiz kadar senin dahili problemlerini, maddi problemlerini, hastalıklarını dengeleyelim, tedavi etmeye çalışalım. Zaten bir şekilde nüksedecek. Yani içten içe o ruhi ve kalbi problemler, çünkü annesinden ayrılmış, vefat etmiş yani. İşte dedesi gitmiş, belki çocuğu gitmiş, hastalıklar var, kaza var ve kendisi de kesin gidecek.
Evet.
Şimdi tüm hatıraları yok olup gidecek. Bu dünyada yaşadığı tüm sermayesi, maddi manevi birikimi yok olup gidecek. Hani diyoruz ya, mezara götürecek hali yok.
Hı hı.
Peki onun sonucunda bir yokluk var. Şimdi burada aslında böyle düşünen bir insanın adil olması da, mutlu olması da, böyle huzurlu olması mümkün değil.
Değil mi? Mümkün değil.
Yani düşünüyorum, şimdi önümde bir ölüm denen bir hakikat var.
Evet.
Her halükarda öleceğim. Sağlıklı olsam da, doksan yüz yaşında olsam da, her türlü dünyevi itibarım ve imkanım olsa da öleceğim. E böyle bir adam bu dünyayı niye yaşasın ki? Zaten günümüzdeki idamların bir şey, idam diyorum estağfurullah. Günümüzdeki intiharların bir sebebi de belki bu. Adam çünkü hayatının tabiri caizse kariyerinin zirvesinde intihar ediyor değil mi?
Evet.
Yani intiharların çoğu zaten genelde ekonomik seviyesi, sosyal seviyesi yüksek olan kesimlerde ve yüksek olan ülkelerde oluyor. Bir sebebi de bu. Yani ölümü anlamlandırmadığımız için e, maalesef ki sıkıntı oluyor.
Evet. Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sururla doludur. Derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi surur ve şifa ve lezzet altında cüz'i maddi hastalıkların elemi erir, ezilir. Evet hocam, bu da böyle.
Hocam gayet güzel. Çok bozmayalım. Gayet güzel.
Diyeceğiniz bir şey yoksa dokuzuncu devada devam edelim.
Evet.
<clears throat> dokuzuncu deva, ey Halık'ını tanıyan hasta! Hastalıklardaki elem ve tevahhuş ve korkmak ise hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindendir. Ölüm nazar-ı gaflet ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Evvela bil ve kat'i iman et ki ecel mukadderdir, tegayyür etmez. Çok ağır hastaları başında ağlayanlar ve sıhhatleri yerinde olanlar ölmüşler. O ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar.
Değil mi? Ya bu hem hekime hem hastaya müthiş bir ümit ve müthiş bir e, yani o süreçte bir enerji, bir cesaret veriyor hocam değil mi?
Evet.
Yani şimdi bakıyorsun çok ağır bir hasta var ama bilmiyorsun eceli ne zaman takdir edilmiş. Yani bu teselli var ya, yani hasta diyorsun ki biz elimizden geleni yapıyoruz imkanlar ölçüsünde.
Ama senin ölüp ölmeyeceğini biz bilemiyoruz. Ayağa da kalkabilirsin. Öyle çok vaka var. Yani yoğun bakımlarda çok ağır şartlarda aylarca belki birçok cihaza bağlı olup hatta trakeostomiyle işte ve benzeri entübasyon sistemleriyle e, aylarca yoğun bakımda kalan hastalar iyileşmişler, ayağa kalkmışlar.
Hı hı.
Tamamen günlük işlerine dönmüşler. Ama aynen yine onların başında ağlayan, daha böyle genç, sağlıklı duran insanlar o süreçte vefat etmişler.
Hı.
Ve daha ağır hastalıklara düçar olmuşlar.
Evet.
<clears throat> Bir hekim olarak da gerçekten bu mana, e, yani bazen hani böyle şeyler oluyor ya, işte siz çok kaderci bir anlayış var. Doğru, kaderci anlayışımız var ama kaderci anlayış bize bizi neyi sevk ettiriyor hocam? Yani onların negatif manada söylediği manayı biz daha pozitif anlıyoruz.
Tabii ki tevekkül ve teselli.
Kaderci anlayışta biz ne diyoruz? Ya takdir ilahi diyoruz. Biz bilmiyoruz yani. Hasta vefat edecek mi etmeyecek mi biz bilmiyoruz.
Evet. Çok hasta var böyle.
Değil mi? Yani aslında burada kaderci anlayışı pozitif ele alırsak, yani böyle insan iradesine ipotek koyan gibi değil de tam tersi. Yani biz bilmiyoruz sonucunu. Dolayısıyla biz elimize geleni yapıyoruz. Yapmakla mükellefiz. Hasta da hasta yakını da.
Evet.
Ya bu da hem günlük hayatta olsun, yani toplum hayatında olsun ve insanın e, hayat serüveninde olsun. Yani böyle müthiş bir gayret e, ve enerji veriyor insana.
Evet. Sonuçta ilginç hakikaten ifade, hastalıktan korkmamızın esas sebebi ölüm. Bize ölümü hatırlatıyor. Yani belki her hastalıkta yok ama bazen böyle işte atıyorum bir tansiyon hastası, bir şeker hastası tanı aldığında ölüm aklına geliyor. Ondan dolayı bir dehşete kapılıyor. Yoksa ölümü hatırlatmayan bir şey olsa zaten herkes, yani kimse umursamaz hastalığı.
Evet. Ufak tefek şeyler çıkınca vücutta çok da umursamıyor.
Evet.
Ama böyle diyelim bazen küçük bir işte cilt bulgusu oluyor, bir ben çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ya çok takmazsan ya işte olur, herkese çıkabilir ama biraz mesela altını deşersen işte cilt kanseri olur mu, yayılır mı, metastaz olur mu?
Hmm.
Şu tetkiki yapalım, hadi şu görüntüleme yöntemini kullanalım. İşte şöyle makroskopik, mikroskopik incelemeler yapalım. Ee, bu sefer insan durduk yere böyle o şey yoluna giriyor yani işte sonu ciddi ya, hani ölüm olacak ya, sanki başka şekilde olmayacakmış gibi.
Evet.
Ee, bu sefer hep böyle insanda bir huzursuzluk, böyle bir diken üstünde durma. Ee, yani bu işin sonu yok.
İnsan işte orada bir yanılsama var. Kader boyut dediğimiz işin. Mesela diyelim kanser tanısı aldın. Ölümcül bir kanser. Erken safhada da yakalandı. Güzel. Yani erken safhada tanı konuldu. Doktorlar ameliyat etti. Başarılı geçti. Taburcu oldun. Çıktın. Yolda gittin. Kaza yaptın. Öldün.
Değil mi?
<laughs> Ne olacak? <laughs> Yani tevekkül, kader boyutu bu işin yani önemli bir boyutu. O açıdan düşünmek lazım. Hastalığa biraz da bu nazarla bakmak lazım.
Yani tek ölüm yöntemi hastalık değil. İnsan tek hastalıktan ölmez. Binlerce çeşit ölüm yöntemi var.
Belki en iyi ölüm metotlarından birisi hastalık sonucu ölmek.
Değil mi?
Çünkü insan bilinci açıksa özellikle bazı hastalıklarda o süreci adım adım yaşıyor, hissediyor. <clears throat> Yavaş yavaş hazırlanıyorsun tabiri caizse. Onun için Peygamber Efendimiz söylüyor ya, ani ölümden Allah'a sığınırım diye.
Ani ölümden sana sığınırım.
Yani kaza gibi, afet gibi ani ölümler insanı hazırlıksız yakalayabiliyor.
Hem kendisi, kişinin hem kendisine eziyet veriyor hem yakınlarına eziyet veriyor.
Yakınlarını, evet.
Tabii yani. Şimdi devam edelim. Evet, saniyen ölüm sureten göründüğü gibi dehşetli değil. Çok risalelerde gayet kat'i, şeksiz, şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in verdiği nur ile ispat etmişiz ki ehli iman için ölüm vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Çok güzel bakış açısı. Ehli iman için ölüm vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur. Hem öteki aleme gitmiş yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ve ebedi makam-ı saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir.
Müthiş bir ölüm analizi. Yani nasıl insan üniversiteye giriyor, yani mezun oluyorsun. Aa işte üzüldüm, üniversiteden mezun olur mu insan der. Yoksa işte memnun mu olur? İşte mezun oldum, elimde bir diploma var. Bambaşka bir hayat beni karşılıyor. Ve işte anne karnında dokuz ay çocuk bekliyor orada. Ama ekmek elden su gölden yani. Yeri rahat yani. Hiçbir sorumluluğu yok.
Evet.
Ama ya işte orada dursun demez aslında. Hani insan, yani hayat anlamı açısından da hiç kimse onu öyle olmasını istemez. İşte bir doğum süreci var mesela, sancılı bir süreç. Sonra çocuk doğuyor ama her evresinde ayrı sıkıntılar var. Ve o sıkıntılar bir üst evre için bir basamak gibi, bir merdiven gibi değil mi hocam?
Evet.
Yani hep bir hazırlık aşaması. İşte esas olan onun sonunu düşünerek, ebedi alemi düşünerek, yani geleceğe yatırım yapmak. Ölüm ve sonrasını düşünerek, hani böyle irticavari mürteciler gibi sadece bu dünyayı değil de böyle ahiret ve ahiret ölüm sonrasını düşünüp çok ileriye yönelik bir hedef, bir vizyon belirlediğimiz zaman tüm bu evreleri demek ona göre anlamlı şekilde geçirmiş oluruz.
Evet.
Ee, ve bu da ölüme hazırlık ee, ve var olan zamanı da daha verimli, daha güzel, daha iç huzurla geçirmek gibi bir nimet, bir meyvesi de oluyor bunun.
Evet. İfadeler de biraz hayret-i mucib. Terhis tezkeresi diyor. Mesela askere gittik. Yani o askerlik süreci, yani bedeli de yapsak hocam, bedelini ödeyerek yaptık bu arada. Öyle bedava yapmadık.
<laughs> Bordo bedille.
<laughs> Bedelini ödeye ödeye yaptık. Ee, Yani o bedelli askerlik bile insana külfet, bir zorluk veriyor yirmi gün. E şimdi gidiyorsun, bir emir altına giriyorsun, bir düzen, bir intizam var. Değil mi? Bir zorluk var sonuçta, bir emir altındasın. Oranın düzenine uymak zorundasın. Ama oradan bir hakikaten o son gün gelince, o tezkereyi alınca, o terhis tezkeresini, insan öyle bir manevi, maddi, maddi manevi bir ferahlık, bir ruhu ferahlıyor yani. Değil mi? Bir kurtulduğunu hissediyor.
Evet.
Dünyaya da böyle bakmış hakikaten Eyüp Hazretleri. Dünyadaki vazifemiz seksen yıl kiminde, kiminde altmış yıl, kiminde elli yıllık bir vazife. Ucu açık bilmiyoruz. Bu vazifenin sonu ölüm. Ölümle buradan, bu kapı, bu dünyadan çıkıyorsun, bu handan. Ölüm kapısıyla ayrılıyorsun, gidiyorsun. Yani ölüme o terhis tezkeresi ücretini almaya gidiyorsun. Görevini, vazifeni yaptın. Ücretini almaya gidiyorsun nazarıyla bakmak hakikaten ölümü insana güzel gösterir. Evet hocam, devam edelim. Hem Halık Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahz ücret almaya bir nöbettir. Madem ölümün mahiyeti hakikat noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir mukaddemesi nazarıyla bakmak gerektir. Yani ölüme rahmet ve saadetin bir mukaddemesi nazarıyla bakmak. Hem ehlullah'ın bir kısmının ölümden korkmaları ölümün dehşetinden değildir. Belki daha fazla hayır kazanacağım diye vazife-i hayatın idamesinden kazanacakları hayrat içindir.
Yani bu da fıtridir.
İlginç.
İnsan dünyada yaşamak ister. Yani ölümü fıtri olarak istemeyiz. Hani ölüm istenen bir şey değildir normalde.
Genelde bizden sevdiklerimizden ayrılmamak için isteriz öl ölmemeyi.
Hı hı. Hı hı.
Ama ehlullah için ilginç.
Yani hayat aslında tatlıdır yani. Bu da Allah'ın verdiği bir nimet. Yani cazibesi var. İnsan yaşıyor. Yani hayat gibi bir nimet var değil mi? Yani ölüm istenen bir şey değil. Ama tabii ölüm sonrası ebedi hayatı düşününce belki istenebilir orada. Sonuçta diyor ya yüzde doksan dokuz sevdiğimiz orada yani.
Evet.
Çarpsaksa, çarpsaksa, toplasak da öyle oluyor. Ee, burada e, ama bazı insanlar daha verimli, daha sağlıklı, sıhhatli, uzun ömür geçirsin diye, yani daha çok ibadet etsin diye, oraya daha çok yatırım yapsın diye buranın uzun olmasını ister.
Evet.
Bir hepimiz istiyoruz yani sağlıklı uzun ömür diyoruz ya, sağlıklı uzun ömür.
Evet.
Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin yani.
Amin. Amin inşallah hocam. Evet, ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır.
Elhamdülillah.
Ehli dalalet için zulümat ebediye kuyusudur. Hocam iki deva okuduk. İnşallah bir dahaki devadan, bir dahaki programda bir dahaki devadan devam edelim.
İnşallah hocam.
Evet kıymetli dinleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Kalın sağlıcakla.